Gitopia, merkeziyetsiz bir kod işbirliği platformudur. Açık kaynaklı yazılım geliştirme sürecini işbirliği, şeffaflık ve teşvik yoluyla optimize etmek için tasarlanmıştır. Bugün sizlerle merkeziyetsiz dünyanın neredeyse tüm gelişmelerine hem ulaştığımız hem de paylaştığımız GitHub'ın merkeziyetsiz versiyonu diyebileceğimiz Gitopia projesinde birkaç işlem yapacağız. Haklı olarak ödül var mı sorunuzu duyar gibiyim. Evet, bir ödül sistemi var. Video içinde detaylıca bahsedeceğiz. Belki tam şu aşamada videoyu beğenerek hem bizim motive olmamıza hem de YouTube'un bu kadar beğeni aldığına göre bu sanırım iyi bir video diyerek daha fazla kişiye önermesine katkıda bulunmak isteyebilirsiniz. Herkese selam. LossNode'a hoş geldiniz. Ben Kaptan Fantastik. Kanalımıza abone olarak bildirimleri açmanız hatırlatmasını da yaptıktan sonra haydi başlayalım. İşlemler esnasında gerekli olacak tüm linkleri videonun altına bırakıyoruz. İlk olarak Gitopia'nın Telegram kanalına katılın. Her türlü destek için buraya yazarak sorularınıza cevap bulabilirsiniz. Gelelim ödüle. Gitopia'nın airdroplar için ayırdığı %30'luk bir havuz var. Bizim node kurarak 100.000 lore için pay alacağımız validatör kurma görevi ve sonunda da bir form doldurma görevimiz olacak. Her zaman olduğu gibi ekibimizden Lexar arkadaşımız kurulumu kolayca yapabilmemiz için bize bir rehber hazırladı. Kendisine de teşekkür etme adına önce sağ üst köşede bulunan fork butonuna basıyoruz. Ardından da create fork diyerek hem kendisine kılavuz için destek vermiş oluyoruz hem de sizlerin GitHub portföyünde rehberin eklenmesini sağlamış oluyoruz. Kılavuzda sizlerin de göreceği üzere 4 CPU, 8 RAM, 200 SSD şeklinde oluşturduğumuz sistem gereksinimlerine uygun sunucumuzun terminalini açtıktan sonra 1A ile başlayan kodu kopyalayarak terminalimize yapıştırıyoruz. Enter. Node ismimizi girerek Enter'a basıyoruz. Bir süre yüklemeye bekledikten sonra loglar akmaya başladı. Sync durumunu kontrol etmek için Ctrl C'ye basıyorum. Komutu yapıştırdım. Burada eğer false'yi görüyorsanız nodunuz güncel bloklarla eşleşmiş demektir. Eğer true görüyorsanız eşleşmeyi beklemeniz gerekiyor. False sonrası yapacağımız işlem cüzdan oluşturmamız gerekiyor. Ben cüzdan oluştururken çekim durmuş, sonradan fark ettim. Size ekranı gösteremeyeceğim. Ama şöyle yapacaksınız. Geleceksiniz, kodu kopyalayın. Boş bir yerde kodu yapıştırın. Buraya cüzdan adınızı gireceksiniz. Ben cüzdan adına Kaptan Wallet olarak Belirlemiştim. Sonra da gelip kodu yapıştırıp Enter'a bastığınız vakit size cüzdanınızın bilgilerini sistem verecek. Sırada Keplr cüzdanın içine bu kelimeleri import etmek var. Kılavuzda zaten belirtiliyor. Keplr cüzdanı açıyorsunuz. Sağ üst köşedeki adama tıklıyorsunuz. Add account diyorsunuz. Burada 12 görünüyor ama bunu 24 ile değiştirip 24 adet kelimeyi buraya kopyala yapıştır yaparak yapabilirsiniz. Account kısmına bir isim verebilirsiniz, Gitopia gibi. Sonra next dediğinizde Keplr cüzdanınıza Gitopia bilgilerini import etmiş olacaksınız. Gitopia ağını buradan seçebilirsiniz. Hesap ismini de Gitopia olarak buradan seçtikten sonra geliyorsunuz Gitopia platformuna Faucet için Keplr cüzdanı bağlıyorsunuz. Ekranı büyütelim, rahat görün. Gördüğünüz gibi benim Keplr cüzdanım bağlı. TLORE şu an 0 görünüyor. Get TLORE butonuna basıyorum. TLORE'ler cüzdanınıza geldikten sonra da yine kılavuzdan devam ediyoruz. Sırada validatör oluşturma işlemi var. Kopyalıyorsunuz validatör komutunu. Boş bir yere yapıştırıyorsunuz. From cüzdan adı kısmına daha önce oluşturduğunuz cüzdan ismini giriyorsunuz. Moniker kısmında da nodunuzun ismini giriyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Sonra tüm komutu kopyalıyoruz. Geliyoruz terminale. Validatör oluşturmak için yapıştırıyoruz. Yes diyorum. Enter'a basıyorum. Bana bir TX verdi. Bu benim validatör oluşturma TX'im. Kaydediyorum. Not defterime geliyorum. Validatör diye kendime hatırlatma notunu yazdıktan sonra buraya yapıştırıyorum. Devam edelim komutlarımıza. Sırada token delege etme işlemi var. Bunun için daha önce aldığımız Gitopia adresimizi kopyalıyorum. Explorer'a geliyorum. Explorer'ın arama çubuğuna adresimi yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Bakın validatör kısmında Chain ID diye bir kısım var. Basıyorum. Burada görmüş olduğunuz adresler benim bilgilerim. Operatör dediği git developer bizim ihtiyacımız olan adres. Developer adresini aldım. Token delege etme kodunu notepad'ime yapıştırmıştım. Developer adresimi koddakiyle değiştiriyorum.
From kısmına da şöyle göstereyim size. From kısmına da kendi daha önce oluşturduğum cüzdan adresimi yazıyorum. Komutu kopyalıyorum. Terminale geliyorum. Yapıştırıyor ve Enter'a basıyorum. Yes diyorum. Token delege etme işlemimiz de tamam. Bunun TX'ini de belki lazım olabilir diye Notepad'ime kaydediyorum. Kurulum bu kadar. Şimdi sırada Discord'dan rol alma işlemi var. Bunun için validatör TX'ini kopyalıyorum. Explorer'a gelip arama kısmına yapıştırıyorum. URL'yi kopyalıyorum. Gitopia'nın Be a Validator, Validatör ol kısmına URL'yi yapıştırıyorum. Enter'a basıyorum. Node kurulum işlemi bu kadar. Bunun dışında Gitopia'nın web sayfasında da görebileceğiniz gibi Gitopia profili oluşturup benzersiz ismini şimdiden alın gibi bir uyarı var. Biz zaten Faucet için burayı kullandık. Buradan Create Profile diyerek kullanıcı adını hem almak hem de profilinizi oluşturmak fayda sağlayabilir. En sonda doldurmanız gereken bir form var. Yine videonun altında linkini bulabileceksiniz. Formu doldurup gönderdikten sonra şimdilik yapacaklarımız bu kadar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.